Hazır mıyız? Bak santrfor olarak Mbappe'yi siliyoruz sağdan. Oo, Mbappe oynamıyor. Bakalım bu uzun zaman sonra takım içinde bir sorun çıkaracak mı? Agresif Kariyer bölüm yetmiş dört ile karşınızdayım. Dostlar biliyorsunuz en son A P on üç ile beraber Dünya Kupası'nı aldık ve şimdi yeni bir takıma gideceğiz. Yorumlarda size sormuştum. Çoğu kişi Paris Saint Germain'e git demiş. Vallahi benim de aklıma yatıyor. Ben Paris Saint Germain'li yetkililere haber yolladım. Hani size gelmek istiyorum dedim. Ama bakalım bana teklif yollayacaklar mı? Bu arada videoya like ve yorum atmanızı bekliyorum. Kaç bölümdür destekliyorsunuz? Artık yetmiş dört bölüm olmuş. Helal olsun dostlar, seviyorum sizleri. Yani YouTube'daki belki de en büyük kariyer modu serilerinden birini yaptık bu yıl. Sağ olun, var olun, diyecek bir şey yok. Reddetmeye karar verdim diyor transfer talebini. Niye reddediyorsun ki? Hayır yani niye transfer talebimi reddedersin yani? Neden böyle bir şey yapıyorsun? Transferini iste, ben transfer olmak istiyorum. Şunu da şöyle simüle edelim. Bari bunu da almış olacağız diyeceğim, alamadık. Penaltılarda yendiler bizi. Abi beni artık hadi bırak. Bırakın beni hadi. Nerede bu? Son transfer talebin. Kabul etmeye karar verdim. Şimdi Paris'ten teklif bekliyoruz abi. Ben o yöneticilere mesaj yollamıştım. Beni alın diye. Beni alacaklar mı acaba? Beni al. Al beni. Öyle bir teyze vardı zamanında biliyor musunuz? Bağırıyordu. Al beni lan. Onu İlkay bulursa buraya koyar belki.
Hoca isteyeyim, gel beni al. Gel beni al Allah'ını seversen.
Teyze çıldırmış gibi bağırıyordu. Evet, hala teklif gelmedi. Hocam bana teklif yok mu ya? Niye bana teklif yok ya? Hocam bir teklif bekliyoruz artık. Böyle olmaz ama. Bak transferin son günlerine geliyoruz. Seviye atladık abi. Bir dakika dur şimdi, seviyeyi bırak. Oyunu P C'ye geçirdik ya, o yüzden seviye atladı. Milli takıma giden oyuncular, İngiltere milli takımı falan filan. Abi ben neredeyim artık hadi. Tamam ben milli takıma gidiyorum da. Şey ne oldu yani? Bize teklif. Baba yani burada öyle bir teklif gelmiş ki Paris Saint Germain haftalık bir milyon euro öneriyor A P on üçe ve bize gel diyor. Ben hemen teklifi kabul ediyorum. Paris Saint Germain'de acaba kimlerle yan yana oynayacağız? Mbappe orada mı ya hala? Vay, bir yakıştı. Forma bir oturdu üstümüze. Bir dakika. Bir dakika, bu formayı ben bir beğendim baksana. Ama burada bir hata var. Burada bir hata var. A P otuz altı değil. A P on üç kardeşim. Herkes akıllı olacak. Herkes akıllı olacak. Evet. Mevzu budur abi. Şu karizmayı görüyor musun? Baba Paris'te. Kadro merkezine gidelim. Kimler var? Hemen bir bakalım. Donnarumma burada. Mbappe burada. Benden yüksek reytingli, otuz beş yaşında. Araujo diye bir sol kanat var. Oynarız bununla beraber. Tonali var. Ruben Dias burada. Hakimi, Montoya, Nianzou. İyi isimler var. Livramento da tanıdık geliyor ya bana. Livramento'yu da almışlar. Bunlar bayağı bir iyi takım olmuş. Bu Herrera ile de galiba daha önce bir, bir takımda oynadık ya. Aa bak burada Türk de var. Burak Gökçek. Burak Göçek pardon. Kardeşimle aynı takımdayız. Burak Göçek reisle. Valla Paris Saint Germain'le olan maçlarımızdan önce milli maçlar var. Milli takımda da gerçekten neden ilk on bir oynamadığımı bilmiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Hocam bana nerede şans verirse orada oynarım. Sorun değil yani. Yedeklerden de girecek olsam yine de oynarım. Yalnız şurada bir antrenmanımızı bir yaptıralım. O esnada sizden yine like ve yorumları bekliyorum dostlar. Çok önemli serimiz için. Kanalımızda her zaman biliyorsunuz ki iyi videolar çekmeye çalışıyoruz. Kaliteyi bozmamaya çalışıyoruz. Bir de her gün video atmaya çalışıyorum abi.
Yedeklerden burada maça gireceğiz. Ee, vallahi ben heyecanlıyım. Kulaklığımı da taktım. yetmiş yedinci dakikada Carvalho yerine giriyoruz. Bu bu arada şey, ne elemesi bu? Avrupa Şampiyonası elemesi olabilir. Evet. Euro Cup Kula- Euro Cup Qualifiers yazıyor bak. Grubumuzda Macaristan, Norveç, Çek ve Galler var. Biz şimdi Galler'le oynayacağız. Hocamız bana şans verdiği sürece oynarım. Milli formaya açım çünkü. Bu arada neden Türkiye'de oynamıyorsun diye yorumlar da gelmişti. Babalar, bunu açıkladık zaten. Oyunda Türk milli takımı yok. Olsaydı tabii ki Türkiye milli takımında oynardık. Oyunda olmadığı için böyle oldu. Azerbaycan'da oynasaydın diyenler de var. Abi o da yok ki milli takım. Ya onun da milli takımı oyunda yok. Bu yüzden İngiltere milli takımına gittik. Bir de İngiltere biliyor musun? Hani uzun yıllardır kupa falan alamıyordu ya. O yüzden gitmek istemiştim. Onlara da Dünya Kupası kazandırdım. Bir de Avrupa Şampiyonası kazandırmak istiyorum. Haber gibi haber be. Pochettino hocamla beraber Paris'e gelmiş bulunuyorum. Hadi bakalım. Paris maceramız başlayacak ama ondan önce milli maçımıza çıkacağız tabii dediğimiz gibi. Hemen çıkalım abicim. Şöyle kameramı da kapatayım. İşte. İşte o tehlikeli numara oyuna giriyor. Ben A P on üç. Kaptanım. İngiltere'nin kaptanıyım. Vay vay vay. Tabii Dünya Kupası'nı kazandırdım adamlara. Evet, sol orta saha olarak, sol iç olarak oynatıyor beni. Hiç sorun değil. Kaptan olarak girdim. Ve burada şu anda oyunumu oynayacağım. Evet, geldi top bana. Şöyle bir baktım. Geçtim rakibime. Arkadaşlarım kaçıyor. Hayırdır? Hayırdır, bana faul yapamazsın orada. Pasımı attım. Harika verdim. Ceza alanı şu... Oğlum şuraya at ben. Ne yaptın? Ne yaptın? Oyna bana, oyna, gel. Gel oğlum gel. Evet evet. Bak şimdi izle. Ah be, vuramadım. Dönen top, gel oğlum. Gel, şöyle bir baktım. Şöyle bir çektim. Kaçacağım. Verdim pasımı. Ceza alanı içine doğru giriyorum. Aç oğlum ortayı, olmadı. Olmadı, bir daha. Bir daha gel, buradayım. Şöyle bir baktım. Hop, iki hareket çektim. Ceza alanı içinde kim var? Açtım içeri ortayı. Lan. Şerefsiz Green. Şerefsiz Green. Dönen top. Dönen top bana gelemedi ki. Ne yapıyorsunuz abi orada? Ne yapıyorsunuz yani? Allah Allah. Tamam, basmaya devam et. Bas. Bas ha. Ha şöyle. Oyna bakayım uzun. Şöyle bir indirir miyim? Evet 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 evet. evet. Bende olacak o. İndirdim. Hayırdır? Hayırdır, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şöyle aradan kaçacağım. Gel oğlum. Geldin. Şöyle çektim. Baktım. Kaleye koydum.
Arden Papazyan, nigga Arden Papazyan.
Gol! Ne oldu kaleci?
Arden Papazyan, nigga Arden Papazyan.
Ben A P on üç.
YouTube'un ehli Papazyan, YouTube'un ehli Papazyan.
Milli takımla manyak işler yapıyorum.
Arden Papazyan, nigga Arden Papazyan.
Ben A P on üç küllerimden doğdum. İşte bu. İşte bu oğlum. Oyna sonradan girip golümü attım. Sevinin. Sevinin oğlum. İngiltere milli takımında Türkiye bayrağı açacağım. O Avrupa Şampiyonası'nı kazanalım. Kupanın yanında Türkiye bayrağı açacağım. Bakın burada çok güzel vurdum. İşte böyle güzel. Hadi bakayım iki bir. Şu anda gayet iyi bir şekilde maçı alacağız. Koymayı severim biliyor musun? Şşş. Eylon koymayı severim. Size özel değil yani. Gallerlilere bir düşmanlığım yok. Ben genel anlamda çakmayı seviyorum. Hocam! Gel şöyle, gel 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 gel. Bak şimdi kaç. Kaç aradan. Kaç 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 kaç. Al oğlum şunu, yürü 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 yürü. Hackford yürü.
Yürü gel. Gel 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 sol ayak. Hop bir iki üç. Allah kahretsin, ayağımdan kaydı. Aman babacım aman ha, orada orada kafayı koyun, tamam. Tamam, devam et devam et. Aha, alır mıyım? Koşuyorum. Hocam bitti. Hocam maç bitti hoca. Hey referee. Finish. Finish the match. Allah Allah. Beni sinirlendirmeyin ya. What the hell are you doing, gel oradan hey. Neyse çocuklar, come on. Güzel de. Güzel de tamam. Everybody dance now. Hadi bakayım. Sessegnon sen de maşallah ya. Sen de iyisin yani ha. Oh. Vallahi sinirimi attım şurada golü atarak. Bir de kulüp takımımda da maça çıkmak istiyorum ama ondan önce bir fikstüre bakayım. Daha herhalde milli takım kampı sürecek ya. Daha kamptayız herhalde. Çocuklara da bir sormak lazım. Sessegnon söyle bakayım, daha kamp sürüyor mu? Oğlum mal gibi dans etmeyin, geçin ya. Ben gidiyorum abi, salak gibi dans ediyorsunuz. Green kurtarınca İngiltere farkı arttıramadı diyor. Green kurtarır abi. Green'in kurtarması zaten farkın kalmasına sebep oldu. Green bizim kalecimizdi. Bu ne aptal bir haber. Mbappe mükemmel performans sergiliyor. Ben o Mbappe'ye yapacağımı biliyorum. Şerefsiz Mbappe. Senle yüzleşeceğiz. Ya burada bir Norveç maçı var. Ya kaç maç var abi, bu nedir? Norveç'te Haaland oynuyor mu? Haaland oynuyorsa var ya, ona neler yaparım. Aman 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 aman. Paris Saint Germain'de de bak bu bölüm Şampiyonlar Ligi maçı falan oynayacağız. Mbappe ile de yüzleşmeler var. Ee, belki ilk maçlarda çok onunla konuşmadan sahaya odaklanabilirim ama bir noktada kavga çıkabileceğini düşünüyorum. Ee, artık göreceğiz. Burada yine yedeklerden bu sefer dakika yetmiş beşte sağ kanat olarak İngiltere maçında oyuna giriyoruz. Gel gel gel. Bırakın gelsin, hayırdır? Hayırdır oğlum? Bu sefer niye kaptanlığı vermediniz bana? Neyse, önemli değil. Önemli değil bak. bir sıfır öndeyiz, bu farkı koruyalım. Bir tane de ben koyayım. Al bakayım şunu. Bir tane de ben çakacağım. Oyna önüme. Hop bir iki üç. Bay bay. Ohoho. Beşiğinden geçirdim ama adamı geçemedim. Yapma ya. Haaland Salah oynuyor mu burada? Şşt. Vallahi burada gerizekalı. Vallahi burada Haaland. Seni öyle bir döverdim de. Neyse, bu maç sana çok yanaşmayacağım. İlk on birde çıkarsam ama fena yaparım seni. En son zaten bana bulaştığında ne olduğunu görmüştük Haaland. Şimdi ilerliyorum. Haaland'a mı çakacağım? Aa! Ben de hocam. Hocam hiçbir şey yok. Elimle aldım önüme. Elimle aldım. Bırak. Bırak lan. Şerefsiz. Hepsi bunlar Haaland'ın köpeği bunlar. O Haaland'ın bana ne yaptığını herkes hatırlıyordur değil mi? Şampiyonlar Ligi şeyinde yarı final miydi neydi o maç? O zamanlar Liverpool'da oynuyordum. Şimdi Haaland uzun oynadı. Aman oğlum, sağdan geliyorlar. Sağdan geliyorlar. Şunları kaçırmayın. Şunları kaçırmayın. Malları kaçırmayın, tamam. Kaçıyorum aradan. Harika pas. Aldım lan. Çok hızlıymış ya. Evet, pasımı verdim. Çok güzel. Aradan kaçacağım. Oyna bakayım havadan abine. Harika, harika, harika.
Arden Papazyan, nigga, Arden Papazyan.
Haaland.
Arden
Neredesin Haaland? Buradayım Haaland. İşte bu. İşte böyle çakarlar. Böyle koyarlar, hoplatırım seni böyle Haaland. Adam olacaksın. Adam olacaksın. Abi Haaland'a koymak benim bir hobim oldu artık. Anlatabiliyor muyum sana? He. İşte bu. Bak bak bak, burada pası istedim. Kafayı öyle bir koydum ki Haaland'a koydum bu kafayı bak. Uça uça koydum. İngiltere'de uçan bir Türk var. İsmi Arden Papazyan. Bakın. Vay be. Olay budur. Harika var ya, şu an o kadar mutluyum ki alanda çaktığım için. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam. İyi koyduk abi. İyi koyduk. Golümü de attım. Haaland neredesin Haaland? Kaçıyor bak, görüyor musun? Nasıl koşuyor soyunma odasına? Oğlum şu Haaland'ı neyse tamam yakalamayalım. Tamam uğraşmayayım salakla. Bununla bir dahaki maç ben bunu bir döverim. Kendine gelir. Çakmayı seviyorum abi. Böyle koymayı seviyorum işte. Bu benim işim ya. Bu benim işim. Evet hocam sen de beni artık ne zaman ilk on bir oynatacaksın yani. Hayırdır? Hayırdır, o kadar golleri koyuyoruz. Allah Allah. P S G Norveç karşısında gol yemedi diyor. Yemem tabi. Nereye yiyeceğiz? Ne P S G'si ya? Bu haber muhabirleri iyice kafayı yedi. İngiltere diyecek, P S G diyor. Neyse bu arada çok karizma çıkmışız e, A P on üç olarak, onu da söyleyelim. Şimdi artık Paris Saint Germain'deki ilk maçımıza geçeceğiz. Pochettino hocam beni çok seviyor. Baksana. Onun da kredim bol. Monaco'ya karşı oynayacağız. Bir de o da ilginç bir maç. Mbappe Ağustos ayının oyuncusu ödülünü almış. Vallahi kardeş ben buradayken Mbappe hiçbir ödül alamaz. Bu arada kramponlarımızın falan yenilenmesini istiyorsanız güzel bir like sayısı bekliyorum sizden. En az yedi bin like'ı bulalım. Stilimizi bir ufak değiştirelim. Hazır mıyız? Bak santrfor olarak Mbappe'yi siliyoruz sağdan. Oo, Mbappe oynamıyor. Bakalım bu uzun zaman sonra takım içinde bir sorun çıkaracak mı? Bu arada Mbappe sağ kanat oynayabilir arkadaşlar yani. Bilmiyorum bir tek ben mi böyle düşünmekteyim ama sağ kanat oynayabilir. Hocanın oynatması lazım. Belki de sakat dur bir bakalım. Sakat olabilir. Çünkü yok yere oynamayacağını sanmıyorum. Sakat da değil. Harbiden kesiyoruz lavuğu. İyi iyi güzel. Mbappe'yi kestim abi. Geçelim maça. Çok mutluyum şu an. Penaltı çalışması tabii ki önemli bu işler. Bu işler önemli. Maçtan önce bir şöyle penaltı çalışayım. Hop A P on üç. İşte bu. Al oğlum şöyle. Aynen. Aynen bak şu. Böyle vereceksin pası. Hakimi sen de oyna oğlum ayak içiyle. Heh. Bak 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 kenarda lavuklar da çalışıyor. Bunlara yenilmeyelim baba. Monaco falan dinlemem ben yani. Ben geldiysem herkesi yenmeye bakarım kardeş. Hadi bakalım evimizdeyiz. Paris de France. İlk kez bu stadyumda maça çıkıyorum. Yalnız atmosfer çok güzel. Taraftar harika. Biraz kale arkası tribünler şeye uzak gözüküyor ama hiç problem değil. Allah çok iyi bir atmosfer var biliyor musun? Çok güzel. Hoşuma gitti. Vay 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 vay. Logoyu da koymuşlar arkaya. Hakimi ben biraz heyecanlandım. Bu benim burada ilk maçım Hakimi.
Senle biz aynı takımdaydık değil mi lan? Biz seninle bir ara aynı takımda oynadık sanki. Aa, Tonali de burada. E, bu da Wolves'daydı bir ara. Dur bakalım, daha takımı tanıyacağız. Daha tanıyacağız takımı. Hocam. Hocam tamam. Tamam hocam. Ben çok agresif olmam ama bak onlara da söyle, faul yaparlarsa döverim onları. Evet. Maça başladık. Hayırlısıyla Paris Saint Germain'deki ilk maçımda iyi oynamak istiyorum. Şöyle bir hareket çektim. Baktım şöyle devam ettim. <laughs> Oho! Oy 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 oy. Pasımı verdim sağ tarafa. Şimdi Ferreira. Kaçıyorum aradan. Ferreira gör oğlum beni. Nereye attım Ferreira ya? Ne kadar güzel çalımlarla başlamıştım. Ne yaptın? Niye böyle yaptın ki? Aldım topu, aldım. Devam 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 devam. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Oyna. Oyna ya Livramento. Bak senle şeyde de aynı takımdayız. Milli takımda da aynı yerdeyiz. Bak benden kaçamazsın. Kamplarda gece yatağına gelirim senin. Hayırdır oğlum? Bırakma adamını, boş bırakma ananı. Geri zekalı ya. Livramento yüzünden golü yedik abi. Geçmiş olsun, Livramento yüzünden golü yedik. Ya sevinme sen de, şekil yapma, o saçlarını yolarım senin bak. Yolarım o saçlarını. Adam ol, akıllı ol. Fena olur sonra bak. Delgado, Delgado burada. Sen o Delgado değilsin ama. O Delgado'nun saçlar kısaydı. Sen farklı Delgado'sun. Napoli'deki Delgado değilsin sen. Bir an var ya, o sandım formanın şeyini görünce, ismini görünce. Saçların da sarı. Oy, iki kişinin içinden geçtim. Yürü. Yürüyorum. Yürüyorum, koşuyorum. Geçin oğlum içeri. Oğlum içeri geçin. İçeri geçin. Kandırdım, kendim vuracağım. Kendim vuracağım. Kendim vurdum.
Arden Papazyan, nigga, Arden Papazyan, Arden Papazyan, nigga, Arden Papazyan.
Ay! <laughs> İlk de ilk golümü atıyorum kendi takımımdaki.
YouTube'un ehli Papazyan, YouTube'un ehli Papazyan, Arden Papazyan, nigga, Arden Papazyan.
İşte A P on üç burada. Tanıyacaksınız beni Fransa. Aa, ulan, ulan ne teknik gol attım be. Paris Saint Germain'deki ilk gole de bu yakışırdı harbiden. Bak. Kaleci diyor ki ne oluyor lan? İşte bu. Abi çok teknik bıraktım köşeye. Var mı bu golü atabilecek be? Ulan, ulan, ulan. İkisi de var ya madara olmuş orada. Hem oradaki defans oyuncusu hem de kaleciyi madara ettim. İşte böyle. Ben A P on üç. Ballon d'Or için geliyorum oğlum. Aralık ayında Ballon d'Or'u istiyorum. İstiyorum o Ballon d'Or'u. Hop indirdim şimdi. Olmadı. Dönen top bizde kalsın. Aman oğlum. Aman oğlum gir aralara ha. Ha şöyle gel. Gel oğlum gel. Iı, verdim pası, harika pas. Yürü. Yürü Araujo. Araujo yürü. Sen iyi oyuncusun. Gel şöyle, tamam gel. Gel. Şu var mı? Hocam kafasına çarptı. Gel şöyle yine. Al bakayım şunu. Giriyorum ceza alanı içine. Evet.
Arden Papazyan, nigga, Arden Papazyan, Arden Papazyan, nigga, Arden Papazyan.
Kimse A P on üçte alay edemez. Kimse benim takımıma laf edemez.
YouTube'un ehli Papazyan, YouTube'un ehli Papazyan, Arden Papazyan, nigga, Arden Papazyan.
Bak dansı izle. Dansı izle, kudurmaya devam et. Oh be.
İşte bu abicim. İşte bu. Bak bak burada. Hop sol ayak. Bu dansa da kesin şimdi TikTok'tan falan montaj gelir. TikTok'tan, Instagram'dan, A P on üç fan sayfalarından. Fan sayfaları beni duyuyorsanız seviyorum sizleri. Seviyorum. Aha salaklar hata yaptılar. Aa, uf. Uf ayak gitti herifin. Hocam dur. Hocam, hocam sarı kartlar hocam. Papaz olmayalım seninle hocam. Bak beni sinirlendirme. Tamam. Herifin ayağını aldık götürdük ya. Of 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 çift girdim. Niye buna sarı kart vermedi? Herhalde hoca benden korktu abi. Başka açıklaması olamaz. Benden korktu yani. Şöyle oyna şöyle şöyle şöyle. Şöyle oyna şöyle. Ha, aferin Donnarumma. Kaçın oğlum şimdi. Kaç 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 kaç. Al bakayım şunu. Kendime doğru bile attım. Harikayım. Oyna şöyle. Harika pas. Şimdi vurdum şurada. Of direkt. Dönen topu istedim. Şut geldi. Dönen top Pereira. Sayılmıyor. Hocam. Ne alaka ya? Abi böyle bir haksızlık yok. Niye sayılmıyor? Sonunda ne yaşadık? Tonali itiraz etsene. Takım kaptanı sensin. Delirtme beni ya. Bunları senin itiraz etmen lazım ama. Tonali yani bu, bu iş böyle olmaz Tonali. Bak bunlara itiraz edeceksin. Abi bizim golümüz yendi. Ferreira atmıştı çocuk. Bizim golümüzü yediniz. Böyle bir şey yok, ben söyleyeyim. Bizim golümüz yendi. Buradayım evet. Al bakayım şunu, offside yok, devam et. Devam et, aferin. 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 Evet koçum benim. Hat-trick yapıyorum. Hat-trick yapıyorum. Ben A P on üç. Ben A P on üç işte bu. Nerede o yer? Nerede? İşte bu be. Ulan. Ulan harika bir takım oyunu. Çok sevdim bu takımı. Çok sevdim Paris Saint Germain'i. Bak burada aradan vermiştim. Geri verdi bana. Harika bir gol, boş kaleye attım ya. Takım oyunu budur oğlum işte. Futbol budur. Böylelikle Paris Saint Germain adına çıktığım ilk maçta hat-trick'imi yapıyorum ve ne kadar büyük bir oyuncu olduğumu gösteriyorum. İndirdim, devam et. Devam et oğlum, evet. Evet şöyle geçtim rakibime. Abi hocam çekti arkadan. Şerefsiz. Çekiyor ya. Ya bu çekmelere izin vermeyin ama böyle olmaz. Böyle olmaz yani, bu Lig birde bu hakemler ne ya? Futbolun katili Fransız hakemleri abi, böyle bir şey yok yani. Böyle bir şey yok. Tamam şimdi onu indirirsin. İndir oğlum. Helal. Helal, kaçın. Baba kaçın. Babacım kaçın. Şöyle bıraktım sağa. Evet tekrar önüme oyna. Harikasın. Ceza alanı içinde var mısın? Var mısın ceza alanı içinde? Açtım ortayı. Vurur musun baba? Oy! Oyen. Oyen biz seninle iyi anlaşacağız oğlum. Biz seninle iyi anlaşacağız. Ceza alanı içindeyim. Korneri istedim. Şuraya doğru gelen topta lan. Oğlum herifler önümde duvar kurdu lan. Benden bu kadar mı korkuyorsunuz abi? İnanılmaz. Şöyle verdim pasımı. Ulan geçmedi be. Kötü pas verdim. Hocam. Hocam zaten adamlara üçün birini vermişiz. Daha zorlamaya ne gerek var? İlla biraz daha mı rencide edeyim yani? Bak bak nasıl aldım topu. Nasıl aldım? Bir de şöyle geçer miyim? Baktım kaleye. Sol ayak vurdum. Aa, yapma. Güzel gitmedi ya. Abi hayır.
Hayır. Hayır. Hayır. Aferin. Aferin oğlum, güzel. Devam et, alalım o topu. Alalım, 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 bastır. Hocam bitti artık maç ama artı dört oynatıyorsun, kaç dakika oldu ya? Gol mü yiyelim illa? Averaj bunların hepsi. Ya bunların hepsi averaj. Şimdi bittiriyor şerefsiz. Senin var ya o tişörtünü yırtarım, bana topu ver. Hat-trick yaptım ben, bana topu ver. Mal mısın nesin, biraz düzgün maç yönet be. Terlemiş ellerinde. Allah kahretmesin, tamam. Evet, Lig birden bir top götürüyorum kariyerimde ilk kez. E, evime Lig birden bir top gel- girmiş oluyor. Yani burada da hat-trick'imi yaptım. Hiç dinlemem, hiç affetmem ben. Hiç affetmem. Böylelikle beş büyük ligde de e, gol atmış oldum değil mi? İngiltere'de attım. İspanya'da attım. Ee, düşüneyim. Premier Lig'de attım. Fransa'da attım. Serie A'da da attım. Ben beş büyük ligde de hat-trick yaptım abi. İşte böyle bir oyuncuyum. Bu istatistik de bir kenara yazılsın. Kral A P on üç. Bunlar danslarını ederken ben işte hep kafamda bunları düşünüyorum. Bunları oynuyorum kafamda. Bir sonraki maç nasıl bir tane daha gol atarım bilmem ne. Hep odağım bu yönde. Anladın mı? Mevzum bu benim. Yeni takımımda da gerçekten soyunma odaları da güzel. Pochettino hocamla da iyi anlaşıyoruz. Çok dik başlı birisi değil, anladın mı? Beni oynatıyor. Yani biraz daha bana verdi kontrolü. O yüzden ben burada mutluyum ya, biliyor musun? Burada mutluyum. Yani ilk maçımdan bunu anladım, hissettim. Mbappe Salah'ını da sindireceğim zaten zamanla. Bak bu maçta kadroya bile giremedi. Ya yedeklerden bile giremedi. Ben onu sindiririm. Ee, onun futbol kariyerini bitireceğim. Hepsinin zamanı gelecek. Herkesle hesaplaşacağız. Herkesle. Mbappe bana yaptığı sözlerin, attığı lafların hesabını ödeyecek. Şampiyonlar Ligi. E, burada ne diyor? Arden Papazyan adına harika bir gün diyor. Arden Papazyan fena çaktığı için böyle demiş olabilir. Bunlar gayet doğal şeyler. Şampiyonlar Ligi'nde Valencia, Augsburg ve Francesa Varasera diye bir takımla aynı gruptayız. Saçım da şurası kalkmış. Neyse. Abicim Valencia maçına geçeceğiz. Bu maçı oynayalım. Ben Şampiyonlar Ligi'ndeki her maça biliyorsunuz ki ekstra bir önem veriyorum. Benim için çok kıymetli bu maçlar. üç maçta beş golüm var. Şu ana kadar asist yapamamışım. Onu da yaparız. Hiç sıkıntı değil. Şimdi bir ikinci formamızla mı oynasak bu maçı ya? Siyah formamız da var bizim. Siyah formayla oynayalım. Bu da şekil bir forma abi. Tamam. Paris Saint Germain çok şekil takım. Kendimi çok elit hissediyorum nedense. Geçelim. Hayırdır oğlum? Hayırdır öyle ısınırken bakıyorsun? Kimsin lan? Kimsin oğlum sen öyle saçlarını da boyamışsın? Tav oluyorum abi, böyle saçlarını falan boyuyorlar ya. Kafalarını kırasım geliyor sahada. Bekleyin şimdi. Bekleyin, ben geliyorum. Ben A P on üç. Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi benim evim. Benim her şeyim. mister Champions League sahada. Vay vay vay, bu formada isimler de küçük fontla yazılıyor ha. Allah Allah. Of, şu atmosfer çok güzel. Bizim stadı ben çok sevdim ya. Hakimi. Harbiden bayağı iyi stat ya. Cidden sevdim yani. Oy. Bu müzik. Bak bu müzik var ya, yemin ederim beni azdırıyor. Yemin ederim. İşte bu. Şu anda var ya. Şu anda nasıl sinirliyim, nasıl açım biliyor musun futbola? Gel.
Oğlum alın topu. Oğlum bassanıza benim gibi. Benim gibi bassaydınız almıştık. Oğlum alsanıza. Kafayı yiyeceğim ya. Bas bas orada bas. Bas, ben de basıyorum. Aa Ferdi. Ferdi burada oynuyor. Ferdi özür dilerim, sizi yeneceğiz bugün. Özür dilerim yani, kusura bakma. Gel bakayım şöyle hakime. Ulan ulan ne yapıyorsunuz ya? Aa Mbappe oynuyor. Mbappe ne haber lan? Benle de hiç konuşmuyor ya. Bununla bir gün biz bir kavga edeceğiz ama hayırlısı. Hayırlısı bakalım. Bununla bir şeyler yaşayacağız biz ama. Neyse şu anlık konuşmadan idare ediyoruz. Gel şöyle, tamam tamam, ilerliyorum ilerliyorum, ben bu golü atarım. Hop bu bir. Bak ikinci hareket geliyor. Bu ikinci hareket. Bu da üçüncü hareket. Aa! Ulan! Ulan yapma, top çok güzel gitti ama olmadı. Bak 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 nereye vurdum. Ay, direği sıyırmış resmen. Güzel pas. Hocam offside ama ya of! Santimle offside oluyor ya. Bırakın abi, bu santimle offside. Santimle offside bu. Santimle değilmiş, tamam. Kenardan bir de bana telefondan gösteriyorlar santimle değil diye bağırıyorlar, anladık ya. Helal helal helal, güzel kaptık topu. Şimdi ilerleyeceğim, önüme yattı ya. Şerefsiz! Önüme yatıyor. Ben seni yatıracağım, sen bekle. Sen bekle, aman oğlum Ferdi çok tehlikeli. Aman oğlum sol taraf çok tehlikeli. Aman aman, aferin be Donnarumma be. Koçum benim Donnarumma. Bir tane saplayayım ilk yarı bitmeden. Nereye açıyorsun? Ne yaptın? Dönen top. Dönen top hocam oynat. Hocam oynat, içeri orta açacağım hocam. Ya bırak. Ya bıraksana balon hocam, bitir. Bitir hocam. Şerefsiz ya. Bırakmıyor topu. Allah Allah. Allah Allah. Beni sinirlendirdi Donnarumma, kusura bakma. Sinirlerim gerildi benim yani. Benim sinirlerim gerildi, kusura bakma. Aynen. Evet. İkinci yarıya başladık. Yalnız bu gözüken şey tatsız oldu gerçekten. Ee, burada bir stat, stat yönetiminden bir hata oldu burada, anlamadım ben. Neyse ilerliyorum. İlerliyorum, şöyle bir baktım. La bırak! Abi inanılmaz bir şey, nasıl bırakmazsın? Ferdi'den almış topu. Sinirleniyorum ya, hala gol atamadım Şampiyonlar Ligi maçında. Böyle bir şey yok. Güzel pas, güzel pas. Kaçın şimdi. Al bakayım şunu sağ taraftan. Helal olsun oğlum. Yürü koçum. Yürü. Yürü. Gelir misin bana hemen? Evet, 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 evet. Şöyle baktım kaleye. Sıyrıldım. Vurdum. Adamın götüne çarptı. Bir daha. Bir daha oğlum. Kaleyi gördüm. Şu şekil vurdum. Ya. Allah kahretsin. Hayır. Hayır. Büyük hata. Abi. Mal mısınız, öyle bir hata mı yapılır? Mbappe geri zekalı ya. Üf, Mbappe beni sinirlendiriyorsun bak. Beni sinirlendiriyorsun geri zekalı. Ne yaptı orada bak, salağa bak. Mbappe yapmamış. Nianzu mu ne o yapmış. Yine de Mbappe, ben seni suçlu olarak görüyorum bu pozisyonda. Çok fena yapacağım seni bak. Bir daha böyle bir hata yaparsan çok fena olur. Allah Allah. Kaçın oğlum kaçın. Evet evet evet. Al oğlum bakayım şunu. Helal olsun oğlum, olmadı. Hemen gol bulmamız lazım. Bari yenilmeyelim yani. Yenilmek çok kötü çünkü. Evet. Harikayız. Harikayız oğlum, oyna. Çok güzel. Al şunu. Aldın. Ceza alanı içine geçiyoruz. Ceza alanı içine geçiyoruz oğlum. Buradayım. Evet. Evet. Vurdum aradan kaleci.
Ulan ya, hadi hemen korner, hemen korner. Hemen korner oğlum, ceza alanı içindeyim. Şuradayım. Şuradayım oğlum. Güzel korta. Ay, indirdim, kimse yok. Aman oğlum gol yemeyelim bir tane daha. Helal. Helal, iyi bastık. Şimdi pasımı verdim. Ferreira. Ferreira, kaçıyorum ben de bir yandan. Ben de bir yandan kaçıyorum. Buralardayım. Evet evet. Şöyle koydum. Kaleci şerefsiz, yeter artık, kurtarma be. Sarı saçlı şerefsiz. Her şeyi kurtardın. Bırak da gol atalım be. Yeter ya. Yeter, illa uzaktan mı koyayım? Bunu sen istedin. Bunu sen istedin oğlum. Uzaktan şu an koymak için konum belirleyeceğim. Aa, o, o yana faul yaptılar oğlum. Lan! Çok şanssızız bu maç. Bu maç çok şanssızız. Yemin ederim böyle bir maç yok. Bak hoca maçı bitirecek. Hocam bitirme. Bitirme hocam. Hocam bitirme, indirdim, daha var hocam. Allah kahretsin. Bitti maç ya. Böyle bir maç yok abi, biliyor musun? Böyle bir şey yok abi. Böyle bir şey yok. Taraftarımızdan çok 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 özür diliyorum. Çok özür diliyorum taraftarımızdan. Yemin ederim var ya, Mbappe konuşma. Konuşma, seninle sonra konuşacağız. Yani gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum. Ha, ya bu kaleci her şeyi kurtardı abi. Böyle bir kaleci yok yani. Önüne gelen şeyi kurtardı. Yorum yapmıyorum bak, benim üzerime gelmeyin. Donnarumma benimle konuşmayın abicim. Hadi ben gidiyorum. Çok konuşmaya gerek yok. Konuşmaya gerek yok aynen. Yani Germain kurtarınca P S G skoru eşitleyemedi. Aynen öyle. Herif kurtardı her şeyi. Dostlar önümüzdeki bölüm manyak maçlar var. Marsilya ile falan oynayacağız. Mbappe ile bir kavga olasılığımız da var. Önümüzdeki bölüm A P on üç Mbappe ile bir konuşacak. Serimiz var ya, bomba gibi ilerliyor. Bugünden sonra sizlere inanılmaz şeyler yapacağım. Hani sürprizler yapacağım demiştim ya. Geçen bölüm zaten bir sürprizle başladık. Bu bölüm Paris'e transfer olduk. Sürprizlerle devam edeceğiz. Sizleri çok seviyorum. Bu seriyi de e, kanalımda ayrıca hani özen göstermeye çalışıyorum. Özel olarak seviyorum. altmışıncı bölümlerde böyle özel hayatımla alakalı bazı sıkıntılar vardı. Çok e, hani hikaye yaratmakta zorlanıyordum açıkçası. Çok kafa yoramıyordum ama şu anda gerçekten tam motive bir şekilde agresif kariyerimizi uçuracağız beraber. Çok zevk aldım bugün bu videoyu çekerken. Sizlere söz veriyorum ki bölümlerde gitgide daha fazla uzayacak. Onu da söyleyelim yani. Hani bugün kaç dakika oldu bilmiyorum ama bir bölümde en az beş maç oynamayı düşünüyorum. dört beş maç arası. Bundan sonra oynamayı düşünüyorum. Haberiniz olsun yani. A P on üç daha bitmedi. otuz bir yaşında ama bu adam otuz yedi otuz sekiz yaşına kadar top oynar. Yeter ki siz isteyin. Yeni bölüm ya iki ya da üç gün sonra sizlerle beraber olacak. Şu anda tam kestiremiyorum. Hani üç gün sonra olursa kızmayın. Desteklerinizden ötürü teşekkür ediyorum ve sizleri çok seviyorum dostlar. Biliyorsunuz zaten. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.